Evet, herkes burada mı çocuklar?
Vallahi eksik yok baba.
Sen doktoru kurtaran memur olmalısın. Tebrik ederim.
Sağ olun müdürüm.
Nurcan, ekibimizin yeni üyesi çocuklar. Hadi ona hoş geldiniz diyelim ha.
Vay, Hayırlı olsun.
Hoş geldin.
Hayırlı olsun.
Aramıza hoş geldin.
Çok teşekkür ederim komiserim, başkomiserim, müdürüm. Yani ben çok heyecanlıyım da o kadar mutluyum ki anlatamam. Benim en büyük hayalim gerçek oldu. Rıza müdürüm.
Ha canım. <laughs> Sağ ol. Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Aferin.
Vallahi adettendir. Biz ilk uyarımızı yapalım da Rıza müdürüm değil Rıza baba.
Ya ben Rıza Baba diyecektim zaten. Yani şimdi çok şey görünmeyeyim diye.
Aferin, aferin.
Tekrar teşekkür ederim Rıza Baba.
Öğreniriz.
Ben de bunu anlamıyorum abi. Anlamıyorum ya. Hayır, Interpol polisinin burada ne işi var ya? Türk polisi ya. Türk polisi niye yetmiyor abi?
Ya kız Türk zaten. Interpol falan değil. Bir yıl önce göreve gitmiş.
Ha doğru.
Oğlum biz sana niye her şeyi iki defa anlatıyoruz ha? Sen niye bir defa da anlamıyorsun oğlum?
Merhaba arkadaşlar. Bakın tanıştırayım. Ekibimizin yeni üyesi Komiser Ayşe Arıcan.
Merhaba arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Buldum. Olmak isterim.
Tam inek, tam.
Şş, oğlum duyacak.
Tam ya.
Nasıl istersen.
Sağ ol.
Çocuklar, Ayşe'ye yardımcı olun. Oldu mu? Tamam, hadi.
Teşekkürler.
Tamam baba, biz yardımcı oluruz zaten. Hepsi işlenmişti. Neye bakacaksın? Biz zaten satmadan yakaladık.
Yani. Hiç.
Doğrudur ama içerdiği kimyasalların oranları farklı olabiliyor. Onları kıyaslayıp bakmam gerekiyor. Alayım.
Ha. Buyurun. Dosya burada.
Ayşe'cim bir çay içseydin ya, bu ne acele?
Çalışırken de içebilirim. Çok teşekkürler. Müsaadenizle. İyi çalışmalar.
Kaldır elini. Kaldır elini. Yat lan. Kaldır elini. Geç şöyle geç.
Ne yapıyorsun lan sen? Bıçak ha? Bekle.
Ayşe iyi misin?
Ben iyiyim de arkadaşım beli kırıldı galiba.
Vallahi ne diyeyim? Eline sağlık ha. Kaldırın lan elinizi.
Katilin.
At lan silahını. At lan silahını yere. Sıkarım bak.
Nerede kaldınız ya? Arkadaşınız ölmek üzere.
Emre iyi misin aslanım?
İyiyim abi iyiyim. Merak etme.
Bırak silahı.
Sizi uyarıyorum. Benimle uğraşırsanız pişman olursunuz.
Oğlum duymuyor musun lan? At silahını yere. At yere.
Geri basın sıkarım kafasına.
Son kez uyarıyorum, at silahını.
Kimse beni vuramaz. Benim kim olduğumu biliyor musun lan sen?
At silahını.
Atmayacağım lan.
Gel oğlum.
İyiyim abi.
Bakın biz burada sabahtan beri eylem yapıyoruz. Sağlıkçılar olarak her gün maruz kaldığımız şiddeti protesto ediyoruz. Ama maalesef bizim istememizle olmuyor.
Rıza baba, eylem izinsiz. Ama yine de müdahale etmek istemedik.
İyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız. Müdahale yok. Diğer memurlara da söyleyin, geri çekilsinler, tamam mı? Hadi.
Baş üstüne.
Abi. Tunç yaşıyor olabilir.
Ne? Nasıl?
Abi enkazı söndürünce bagajı açtık ama içinde ne Tunç var ne başkası, kimse yok.
45-41 cevap ver.
45-41 dinlemede.
Anons geçiren araç Şile ilçesi Ahmetli köyünde tespit edildi. Plaka ve model tutuyor. Araç bir evin önünde park halinde. Tamam.
Ahmet Köyü mü?
Ben biliyorum yolu.
Anlaşıldı. Yoldayız. İrtibatta kalın.
Anlaşıldı, tamam.
Bu ev mi?
Evet komiserim.
Bırak! Bırak! Tunç, kardeşim. Ambulans çağırın. Bana bak. Bak bakayım.
45-44'ten merkeze.
İyi misin?
Bilinen yere acil ambulans istiyorum.
İyiyim. Ambulans geliyor, sık dişini.
Oğlum çok iyi dayandın, çok. <clears throat> Helal olsun sana.
Babam nerede?
Baban gelecek. Sen yorma kendini.